Merhabalar. 2021'in son videosunda genel olarak bu yıl neler yaptığıma dair bilgiler vermek istiyorum. Belki aramıza yeni katılan arkadaşlar için veya bu videoyu izleyenler için, benimle yeni tanışanlar için genel olarak ne yaptığıma dair bilgiler verip bu yılın genel istatistiklerine dair de kısaca bilgi vereceğim. Ve ufak bir çekiliş hediyem var. Onu da burada duyurarak tamamlayacağım. Tabii hepimiz için zor bir sene oldu. Sağlık tartışmaları, parasal tartışmalar, yoğun gündem bombardımanı altında aslında ben genel olarak her türlü meseleye dair kavramsal çerçeveyi, kavramsal tartışmaları özetlemeye çalışan videolar çekiyorum. Tabii ki bir akademisyen olarak zaman buldukça bunları yapıyorum. Yani özel olarak bir YouTube'a ayırdığım ekstra bir zaman yok. Kendi çalışmalarım, derslerim ve diğer başka tabii ki ailemden zaman buldukça sizlere bu videoları çekiyorum. Bazı arkadaşlarım belki daha işte eğlenceli, görsel olarak desteklenmiş videolar beklentisi olduğunun da farkındayım. Yeni neslin bu tarz beklentileri daha fazla. Ama tabii ki zaman benim için oldukça önemli. Yine de bu sene 37 videoyla karşınızda yer aldım. Yaklaşık işte 2 haftaya bir içerik yüklemiş oldum. Ve bu videolar 2000 saatin üzerinde izlenmiş, 36 binin üzerinde görüntüleme almış. Bunlar için zaman ayıran, izleyen herkese tekrar çok teşekkür ederim. 1900'e yakın abonem var. Ve abonelerle topluluk sekmesi üzerinden iletişim kurmaya çalışıyorum. Onun aboneler ve içerik üreticisi arasında yeni bir bağlantı kurmaya sağlıyor. Ve orada yazacağınız yorumla bugün bu videodan sonra orada topluluk sekmesinde bir duyuru yapacağım ve iki arkadaşa topluluk sekmesindeki yazımın altına yorum yazan iki arkadaşa Sosyal Forumdan Öfkelilere kitabımı hediye etmek istiyorum. Kitaba erişmek isteyen varsa, çekilişe katılmak isteyen varsa lütfen yorum bırakmayı unutmasınlar. Tabii yine videoların altına yapacağınız yorumlarla da başka hangi tarz konularda bilgi almak istediğinize dair veya videoların içeriğiyle ilgili tartışmalar yapabiliriz. Tabii ki her yine konuya, her yoruma cevap yazamıyorum ne yazık ki. Ancak özellikle o konuyla ilgili detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlara zaman ayırıp cevap yazmaya çalışıyorum. Ütopya videosuyla başlamıştım bu sene. 37 videonun ilki oydu. Ve en sonda siyasal düşünürler videolarıyla bu yılı tamamladım. O siyasal düşünürler videoları 2022'nin yine başına devam edecek. Özellikle 1945 sonrası daha çağdaş siyasal düşünürler diyebileceğimiz işte Habermas, Rancière, Arendt gibi düşünürler üzerinden yakın döneme dair bir çerçeve çizmek isteyeceğim. Ve tabii yine 2021'in başındaki videolarda biraz süreyi kısaltmaya çalıştım. Bu benim için de bir zorlayıcı bir hamleydi. Daha teknik konularda kısa kısa bilgiler verdim. Ama tabii biraz da meslek hastalığı belki. Çok da kısa konuşamıyorum. Çok da uzatmak da istemiyorum konuları. Çünkü tabii bunlar kısa sürede aslında derleyip toparlaması zor konular. Ama buradaki temel amacım bir çerçeve çizmek, temel noktaları size hatırlatmak. Lütfen bu noktalar üzerine okumalar yapmaya devam edin. Özellikle kütüphane kullanma alışkanlığınızı artırmanız gerekiyor. Bu kişisel tavsiyeyle de beraber bazı özel günlerde özel başlıklar seçmeye çalıştığımı hatırlatmak istedim. Örneğin 23 Nisan'da egemenlik gibi, işte 1 Mayıs'ta emek kavramı gibi videolarla gündemde de bağlantı kurmaya çalıştım. Tabii piyasaların özellikle alt üst olduğu zamanlarda veya aşı tartışmalarında da buna dair genel bir kavramsal çerçeveyle, teorik bakış açısıyla aslında olan biteni farklı bir açıdan ele almaya çalıştım. Ben kişisel olarak sağlam bir kavramsal çerçeve olmadan pratik bilgilerin tam olarak anlaşılamayacağı kanısındayım. Dolayısıyla siz de lütfen bu videolardan yola çıkarak kitap okumaya devam edin. Videolarda takılı kalmayın. Kütüphane kullanma alışkanlığınızı tekrar altını çizerek söyleyeyim, artırın. Her kitap almak zorunda değilsiniz. Ama kütüphane, özellikle üniversite kütüphanelerini aktif bir şekilde kullanmanızı öneriyorum. Yazın tabii yaz aylarında farklı konulara biraz değinmeye çalıştım. Bunlar benim için aslında bir yandan gayet eğlenceli videolardı. Biraz daha az izlense de işte olimpiyatlar gibi, ondan sonra estetik meselesi gibi veya üniversite tercihleri gibi noktalarda da kişisel görüşlerimi sizlerle paylaştım. Edebi kitap tanıtımlarına, edebiyat kitap tanıtımlarına da devam ettim. Bunlar da yine yer yer 2022'de devam edecek. Ama ana hattımı yine siyasal kavramlar ve siyasal düşünürler oluşturacak. Söylediğim gibi yorum kısmında veya abonelerle ilgili abonelik üzerinden bağlantı kurmak isterseniz de topluluk sekmesinden iletişim kurmaya, etkileşim kurmaya devam edelim. Herkese iyi bir yıl diliyorum. Umarım 2022, 2021'den daha iyi olur. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dileğiyle herkese selamlar.